Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Değerli arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. onuncu sınıfa alıştık. Devam ediyor. Evet, bazı zorluklar belki çekebilirsiniz ama inşallah bunları atlatacaksınız. En güzel şekilde bu sınıfı da tamamlayacaksınız. Ee, eski konulardan eksiğiniz varsa geçtiğimiz yılın ders kitabı çözümlerimiz ve konu anlatımlarımız var. Onlara şöyle bir başvurun veya bundan önceki e, videolarımıza bir bakın veya e, kanalımızda oynatma listelerinde e, bu konularla ilgili e, konu anlatım derslerimiz var. E, onlara da göz atabilirsiniz. Bugün otuz birinci sayfadan itibaren otuz bir otuz ikinci sayfaları işleyeceğiz. Orada bize metinler vermiş ve bu metinlerden hareketle birlikte öğrenelim başlığı adı altında çalışmalar yaptırmış arkadaşlar. Bunları beraberce yapacağız, çözümlerini göreceğiz. Şimdi diyor ki aşağıda verilen cümle ve metinlerdeki değerleri tespit ederek otuz ikinci sayfadaki grup çalışmasını yapınız. Şimdi bu yeni müfredatımızda e, bu eğitim öğretimle ilgili değerler sistemi var. Bazı belirlenmiş değerler var. Bu değerleri arkadaşlar bizlere benimsetme adına konulara serpiştirmiş vaziyette müfredatımız. İşte bu değerlerimizi genel olarak hepsini sizlere göstereceğim. Bunun içinden sizler hangi değerler işlenmişse onları seçerek e, konu olarak yazacaksınız arkadaşlar. Buradan istenenleri aynı zamanda onlarla ilgili de konuşacağız. Tamam mı? Ee, bir bütün olarak vereceğim ki arkadaşlar tüm kitabımızdaki değerleri kapsayacak şekilde hangileri var onları göreceğiz. Tüm müfredatımızda arkadaşlar dokuz, on, on bir, on ikide bu değerler sistemini e, bütün derslerin içinde sevgili arkadaşlar müfredata yedirilmiş. Edebiyat dersinin içinde de bu değerler işlenmiş. Bunları sizlerle adım adım göreceğiz. Şimdi öncelikle bize e, atasözleri, yani İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'ndaki atasözleri, yani savlardan örnekler verilmiş. Sav arkadaşlar unutmuyoruz. E, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü ürünlerinden birisidir. Günümüzdeki adıyla atasözleri diyoruz arkadaşlar. Yani özlü sözler. Dolayısıyla burada öncelikle bunu vermiş. Hatırlayın biz önceki videolarımızda bunlara da değinmiştik. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatımızın sözlü ürünleri nelerdi? Sav, sagu, koşuk ve destanlardı arkadaşlar. İşte savlarda atasözü niteliğindeki sözler, özlü sözler. Bunlar verilmiş. Mesela esenlikte acelecilik yok. Kuş tuzağa yem için takılır. Günümüz Türkçesiyle ifade ediyorum. Konuk gelse uğur gelir. Bakın misafirperverlik kavramı. Değeri.
Biraz sonra inceleyeceğiz. Bak, erdemin başı dil. Et ile tırnak ayrılmaz. Kuru ağaç eğilmez. Kurulmuş kiriş düğümlenmez. Tay at olunca at dinlenir. Oğul er olunca baba dinlenir. Evet. Büyüklere saygı vesaire. Danışan akıl gelişir, danışmayan akıl yıpranır gibi. Bak burada bir takım değerler var. Şimdi onlara geçeceğiz. Evet, bir de sagu örneği vermiş. Sagu neydi arkadaşlar hatırlayın. İslamiyet'ten önce Türk Edebiyatı'nda ölen bir kişinin arkasından söylenen ağıtlara, ağıt niteliğindeki nazım şekillerine veya nazım türüne diyelim, e, sagu denir. Biliyorsunuz nazım şekli ve nazım türü diye iki başlığımız var. Bazı kaynaklar ikisini bir almakla beraber bazısı ayırmaktadır arkadaşlar. Birisi şekil özelliklerine göre e, farklılar, farklı olanlara biz e, nazım şekli diyoruz. Tür özelliklerine göre değişenlere de, yani e, konu ve temasına göre e, farklılık arz edenlere de tür diyoruz. Dolayısıyla burada da ölen birinin arkasından söylenmiş olan bir şiiri görüyoruz. Buna biz İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nda ne diyoruz? E, sagu diyoruz. Hemen bakalım değerleri anlama e, ayrımını yapabilme adına bir okuyalım arkadaşlar. Yemeğini tattıran idi. Pis düşmanı döndüren idi. Boynun tutup kanırtan idi. Ölüm bastı devirdi. Bakın ölen kişinin özellikleri var. Yemek yediriyor, tattırıyor. Yani insanlara. İyilik sever bir insan. Dikkat edin. Düşmana karşı kahraman. Evet. Savaş ateşini söndüren, yerinden düşmanı süren, işleri evirip çeviren felek oku öldürdü. Ağır işlere giren, aş dolu sofra kuran, sert kışlarda doyuran, erleri hasrette korudu. Evet, bakın burada da bir takım değerler işleyerek ölen birinin ardından söylenen bir ağıdı görüyoruz. Hangi dönem? İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı dönemi, Sagu başlığı altında. Sagu, evet. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'ndaki ölen birinin arkasından söylenen şiirlere biz ne diyoruz? Sagu diyoruz. Ve otuz ikinci sayfaya geçelim. Orada da İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan destan, Oğuz Kağan destanından bir bölüm vermiş. Destan neydi arkadaşlar? Bir milleti derinden etkileyen e, konuların işlendiği, e, işte bunun içinde savaş olur, kahramanlık olur, göç olur vesaire. Derinden etkiliyorsa, toplumda iz bırakıyorsa, sonradan bir ozan bunu dile getiren, getiriyorsa o dile getirdiği nazım şekline biz e, destan diyoruz. Oğuz Kağan destanı da Türklerin destanlarından birisi. Bakalım. Söz dışında kalmasın, bilsin herkes bu işi. Oğuz Han'ın yanında vardı bir koca kişi. Sakalı ak, saçı boz, çok uzun tecrübeli, asil bir insan idi, akıllı düşünceli. Bakın, değerlere dikkat edin arkadaşlar. Ee, Oğuz Kağan'ın yanında ak saçlı bilge kişi ve ona değer veriyor. Toplumumuzda büyüklere değer vermek, bilginlere değer vermek. Dikkat ediyor musunuz? Evet.
Ünvanı Tuşimel'di, yani Kaan Veziri, Ulu Türüktü adı, Oğuz'un seçme eri. Altından bir yay gördü uyur iken uykuda, bulunuyordu yayın üç gümüşten okuda. Ta doğudan batıya altın yay uzanmıştı, üç gümüş ok kuzeye sanki kanatlanmıştı. Evet, anlattı Oğuz Han'a uyanınca uykudan, e, rüyayı tabir etti içinden duygudan. Dedi bu düşüm sana dirlik düzenlik versin, e, haklarıma, Hakan'ıma inşallah birlik güvenlik versin. Dirlik düzenlik versin. Hakan'ıma inşallah birlik güvenlik versin. Rüyada ne gördüysem gök Tanrı'nın sözüyle, seni de öyle yapsın Tanrı kutsal özüyle. Yeryüzününki hepsi dolup taşar boyuna, Tanrım bağışlayıver Oğuz Kağan soyuna. Evet arkadaşlar, hızlı okudum, yani ahenge dikkat etmeden okudum. Oradaki değerleri e, ön plana çıkarmak, bir an evvel görmek için, onun için e, okuyuşuma burada takılmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar diyor ki aşağıdaki yönergeleri takip ederek çalışmayı yapınız. Yani otuz bir ve otuz ikinci sayfadaki verilen bu e, metinleri ne yapın? Yönergeye göre e, çalışmayı yapın. Şimdi öğretmeninizin rehberliğinde diyor gruplara ayrılınız arkadaşlar. Gruplara ayrıldık diyelim. Her grup için bir sözcü belirleyiniz. Sözcümüzü belirledik. Hatırlayın geçtiğimiz derslerde de söylemiştik. Böyle grup çalışmalarında ne yapıyoruz? Ee, iyi ifade eden, Türkçeyi güzel ifade eden, söyleyeceklerini karşı tarafa güzel aktarabilen bir arkadaşımızı sözcü olarak seçelim. Grubunuzla bir araya gelerek metinlerden tespit ettiğiniz değerler üzerinde düşünceler üretiniz. Arkadaşlar bu metinlerde hangi değerler vardı? Bunun üzerinde düşüncelerimizi e, ifade ediyoruz. Fikirlerinizin mantıklı olup olmadığını sorgulamadan yaratıcı düşünmeye odaklanınız arkadaşlar. Birazdan değerleri vereceğim. Şimdi burada ne diyor? Yani e, düşünceniz e, mantıklı mı değil mi düşünmeden e, ne yapın? Yaratıcı düşünceler üretin. Sonra bunları düzelteceğiz. Devam edelim. Çalışmanın sonunda grubunuzla ortak düşünceleri belirleyip bu düşünceleri sınıfta sunmak üzere düzenleyiniz. Grubumuzda bunları ne yaptık? Tartıştık, düzenledik, not ettik ve bunları düzenliyoruz. Sonra bu değerlerin günümüzde nasıl yaşatıldığını, toplum yaşamını nasıl etkilediğini, değerlerin toplum yaşamında daha etkin, yani görünür, yaygın, benimsenir e, olması için neler yapılabileceğini düşününüz ve tartışınız diyor. Tartışma sonuçlarını not ediniz ve grup sözcüleri aracılığıyla paylaşınız. Şimdi değerleri vereceğim. Bunları biraz önceki yönergeye göre hangileriydi? Onları belirleyip sözcüğümüz aracılığıyla ne yapacağız? Sınıfta paylaşacağız.
Diğer grupların fikirlerini dinledikten sonra bunlara eklemeler yapabilir veya farklı bakış açısı, açıları geliştirebilirsiniz. Onları da diğer gruplar dinleyeceğiz ya, bakacağız bizden eksik fazla ne var, ona göre yeni değerlendirmeler yapabileceğiz. Öğretmeninizin bu değerlerin geçmişten günümüze nasıl yansıdığıyla ilgili değerlendirmesini dinleyiniz ve bu değerlendirmelere dair çıkarımlarınızı not alınız. Arkadaşlar, öğretmenimiz de sizden sonra bu değerlerle ilgili kendi görüş ve fikirlerini söyleyecek ve bunların e, bir araya gelmesiyle çıkarımlar da bulunacak ve tartışma sırasında edindiğiniz bilgilerden yola çıkarak bu değerlerin birey ve toplum için ne anlama geldiğini söyleyiniz. Evet, şimdi değerlerimize bakalım. Yani müfredatımızda bizden hangi değerleri istiyor? Bunları bir toplu olarak görelim arkadaşlar. Daha sonra, daha sonra bu değerlerden hangileri bu metinlerde onu bulalım. Evet. Arkadaşlar, müfredatımız erdem, değer, eylem çerçevesinde adalet, aile bütünlüğü, çalışkanlık, dostluk, duyarlılık, dürüstlük, estetik, mahremiyet. Evet, değerlerden bir kısmı bu. Devamına geleceğiz. Merhamet gibi değerleri istiyor. Şimdi hatırlayalım. Bakın burada metinlerde adalet, dostluk, duyarlılık gördük mü? Hatırlayın. Oğuz Kağan destanını ve diğerlerini gördük değil mi? Evet. Devam edelim. Merhamet var mıydı? Vardı. Bak, sevdiklerine, çevresine karşı ne yaptı arkadaşlar? Orada şiirleri hatırlayın. Oldu. Atasözlerini hatırlayın. Evet. Mütevazılık, özgürlük, sabır. Evet. Burada mütevazı mıydı? Oğuz Kağan bilge kişiye karşı, değil mi? Mütevazıydı arkadaşlar. Gene e, Sagumuzu hatırlayalım. Orada da bir yiğitlik vardı. Çevresine karşı bir e, merhamet vardı. Bir mütevazi vardı. Mütevazilik vardı. Yedirme, içirme vesaire, değil mi? Bunlar hep bunlar içinde sayılabilir. Evet. Ee, devam edelim. Sabır kavramı var. Ee, sağlıklı yaşam değeri var. Saygı, sevgi. Evet. Mesela sevgili arkadaşlar, Oğuz Kağan destanını hatırlayın. Orada Oğuz Kağan bilge kişiye kar- karşı saygısı, sevgisi. Gene Sagu'yu hatırlayın. Değil mi? Evet. Sorumluluk. Orada bir sorumluluk durumunu görüyoruz değil mi? Bilge kişinin bu değerleri ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Evet. Sağlıklı yaşam, saygı, sevgi, sorumluluk bunlar e, değer olarak e, dediği e, bunlar mevcut. O zaman sevgili arkadaşlar, bu değerlerimizle beraber vatanseverlik, gene Oğuz Kağan'ın e, arkadaşlar destanını hatırlarsak orada bunları ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Dolayısıyla bu değerleri, bakın ifade ettiğim şeyleri hemen oraya ne yapacaksınız? Kitabınızın ilgili sayfasında otuz ikinci sayfadaki bölümlere, o değerlerle ilgili bölümlere ne yapacaksınız arkadaşlar?
yazacaksınız. Peki şimdi orada bir soru daha vardı. Günümüzde bu değerler yaşatılıyor mu? İşte vatanseverlik, e, saygı, sevgi, büyüğe saygı, yedir, merhamet, yediriyoruz, işiyoruz, ikram. Bunların birçoğu günümüzde de var. Bazı e, törpülenmeler olsa bile bu değerleri günümüzde de ne yapıyoruz? Ar- e, arkadaşlar görüyoruz. İşte bunları bu bize verilen maddeler çerçevesinde arkadaşlar, yönerge çerçevesinde not ediyoruz, yazıyoruz ve e, hocamıza, e, arkadaşlarımıza ifade ediyoruz. Daha sonra hocamız da bunları kendi bakış açısıyla görüşlerini, değerlerini, e, onun tespitlerini de alarak e, güzel bir etkinlik çalışması yapıyoruz arkadaşlar. E, biraz önceki değerlerle e, beraber bu e, yönerge çerçevesinde çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, burada öz bir şekilde e, değerleri nasıl vereceğiz? Bu yönergeyi nasıl yapacağız? Bunun üzerinde durduk arkadaşlar. otuz bir ve otuz ikinci sayfaları. Bir sonraki dersimizde otuz üçüncü sayfadan devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.